İstanbul, Çekmeköy'de bir sürücü otomobilini park etmek isterken fren yerine gaza basınca marketin camını kırarak içine daldı. Marketin camı tuzla buz olurken market savaş alanına döndü. İddiaya göre kimliği bilinmeyen sürücü otomobilini bir marketin önüne park etmek istedi. Genç şoför park esnasında iddiaya göre fren yerine gaza basınca marketin camını kırarak içeri daldı. Market çalışanları ve müşteriler içeri dalan otomobili görünce şaşkınlık yaşadı. Kazaya karışan araç olay yerine gelen çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırıldı. Kaza yapan araçta ve markette maddi hasar meydana gelirken, otomobilin markete daldığı esnada marketin o bölgesinde müşterilerin olmayışı da bir faciayı önledi.
Genç bir arkadaşımızdı. Fren yerine gaza basmış heyecandan galiba. Ondan sonra da markete vurmuştu. Sağlık durumu iyiydi. Sağlık durumunda bir şey yoktu. Raflar falan devrildi. Maddi hasar ortaya çıktı yani.